Ne oldu? Neden buradasın?
Ne demek neden buradayım?
Korkarım randevunuzu unuttun. Bugün evlilik yıl dönümünüz.
Eyvah, unuttum. Tamamen unuttum.
Olacak şey değil. Karın seni beklesin, sen eve gel.
Saat kaç?
Dokuz.
Dokuz, dokuz, sekizdeydi. Ben hayvanın tekiyim. Telefon, telefon nerede?
Oralarda bir yerde.
Ah, salak herif. Aptal herif. Salak. Salak herif. Aa, merhaba, iyi akşamlar. E, kafenizde bir hanım oturuyor olmalı, kumral, böyle... Ne giymişti üstüne, ne vardı?
Güderi takımları.
Ne renk?
Mavi. Mavi ile lacivert arası bir şey.
Ee, mavi ile lacivert arası, etek ceket, yalnız oturuyor olmalı. E, emin misiniz? Ne kadar oldu? Ee, peki, peki teşekkür ederim. Çıkmış. Çıkmış!
Nasıl yapabilirsin böyle bir şey?
Ya bir şey yapmadım. Unuttum çünkü ahmağın tekiyim, anladın mı? Ahmağın tekiyim.
Ceketini atma. Ayrıca bu kadar kızıp bağırmana gerek yok.
Salak. Allah kahretsin. Nasıl oldu? Nasıl oldu da unuttum. Yerde ayırtmıştım.
Bütün gün ne giyeyim diye sordu bana. Aylardır çıkmıyordunuz.
Tamam, çıkmıyorduk. Unuttum işte, ne yapayım? Durum. Özür dilerim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Affedersin.
Sorun değil.
Bak, istersen çıkalım ha.
Çok geç oldu. Başka zaman çıkarız.
Çok sinirlisin.
Değilim.
Özür diledim ama.
Çok üzüldü.
Sen bir şeyler yedin mi?
Yemedim.
İyi, ben bir şeyler hazırlarım.
Ben hallederim.
Tamam, ben yaparım.
Tamam canım. Uzatma artık.
Ne yapıyorum ki ben?
Gerginsin.
Neşeli mi olmalıyım?
Daha anlayışlı olabilirsin.
Ne istiyorsun sen benden?
Özür diledim işte, tadını kaçırma. Pekala, nasıl istersen.
Hafta sonu bir yere gidelim, ne dersin?
Bonbon şekeri mi ikram ediyoruz?
Seninle konuşmanın bir yolu olmalı.
Suç işleyince bağışlanmak için her şeyi yapan çocuklara benziyoruz.
Savaş istiyorsun.
Sen de ne yaparsan yap tepki göstermeyecek bir kadın bekliyorsun.
Kompleksiz bir kadın istiyorum, hepsi bu.
Yine aşağılamaya başladın.
Özür dilerim ama bu tavrını başka türlü nasıl açıklayabilirim bilmiyorum.
Durmadan özür diliyorsun. Yine de...
Yine, yine, yine. Yinesi yok. Hepsi senin kuruntun. Bu gece çıkmayı ben istedim. Seninle baş başa olmayı, bir yerlere gidip dans etmeyi isteyen benim.
Evet, eve gelmediğim bir gecenin sabahında istedim.
Yo yo, seninle baş edilmez.
Seninle de.
Tamam. Özür dilemekten vazgeçiyorum. Ne halin varsa gör.
Eh, içinden geldiği gibi davranabilirsin artık. Rahatla. At şu özür maskesini yüzünden çünkü komik oluyorsun.
Durumumuz çok dramatik.
Bence de.
Keselim artık.
Ben başlatmadım.
Tamam, ben başlattım. Özür diledim ha, keselim.
Keselim.
Şarabı getirir misin?
Tamam. Al.
Hayır, ondan istemem.
Bunda?
Tamam. Ben alırım.
Eh. Tabağını verir misin? Sosis?
İstemem. Şarap?
Evet lütfen.
Sen ister misin?
İstemem.
Hayır hayır istemem. Sen yemiyor musun?
Canım istemiyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Özür diledim. Hesapta olmayan şeyler oldu.
Her zaman oluyor.
Daha önce böyle bir şey olmadı.
Başka şeyler oldu.
Seni anlayamıyorum artık.
Ben de seni.
Kendini acımaktan vazgeçmelisin.
Biliyor musunuz, kuru temizlemecinin kızı evden kaçmış.
Bunalmıştır, anlayışsızlıktan bıkmıştır.
Saygısızlıktan, adam yerine konmamaktan usanmıştır.
Kızın bütün hayatını biliyorsunuz galiba.
Gideceksin. Alıp başını gideceksin.
Evet, kaçacaksın. Alıp başını kaçacaksın.
Ben çok yorgunum. Yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tek sözcük. Hayatınızı belirleyen tek sözcük istiyorum sizden. Yineliyorum. Hani vardır ya, tek bir sözcükle yaşamınızdaki birçok şeyi açıklarsınız. İşte öylesinden bir sözcük söyleyeceksiniz. Aşk, ölüm, ceza, mutluluk, para, şefkat, yaş, çocuk gibi. Sonra bu sözcüğün sizin yaşamınızdaki önemini konuşacağız. Her şey yolunda giderse gecemizin çok iyi geçeceğini sanıyorum. Harika. Telefonlarımız çalmaya başladı bile. Evet, oyunumuz başlıyor. İlkini alıyorum.
Alo.
Merhaba. Tek sözcüğünüzü söyler misiniz?
Alo.
Tek sözcüğünüz alo mu?
Bugün hayatın için ne ürettin?
Hayır, alo değil tabii ki.
Aşk mı, çılgınlık mı, sevgi mi?
Affedersiniz, yanlış anladım. Sözcüğünüz...
Ee, uzun zamandır sizi aramak istiyorum.
Tek sözcük lütfen, yoksa oyunumuzu oynayamayız.
Neler döktürmüşsün gene.
Biraz heyecanlıyım da.
Tek sözcüğünüz.
Bu senin favori programın değil mi?
Sözcük istiyorsunuz ama biraz zaman verin lütfen.
Her gece birliktesiniz, hiç ayrılmıyorsunuz.
Ne yazık ki sizi